Merhaba sevgili arkadaşlar. İngilizce kelimeleri ve cümleleri hafızamıza kodlamaya devam ediyoruz. Ve şimdi ikinci sınıf İngilizce kitabının ilk sayfasını birlikte fotoğrafik olarak hafızamıza kodlayalım. Şimdi önce görselimizi bir büyütelim. Ve burada bir kuş görüyoruz bakın. Bu kuşun adı bir dal. Bu kuş arkadaşlar kuş dilinin yanı sıra İngilizce eğitimi de almış ve İngilizce öğretmeni. Evet, bir dal İngilizce öğretmeni daldan dala konuyor. Bir dal, bir dal. Ve biz ona ne diyoruz? Bird. This is a bird diyoruz. Bird ne, ne, nedir arkadaşlar? Bird kuş demektir. This is a bird. Bu bir kuştur. This is a bird. Bu bir kuştur diyoruz. Evet, bunu iki üç defa tekrarlayalım. Bird nereden aklımıza gelecek? Bir daldan gelecek. Evet, kendisi kuş dili de biliyor, İngilizce eğitimi de veriyor. Ve bakın Gizem, kızımızın adı Gizem. Bakın şu güzel kızın adı Gizem. O da ikinci sınıfa başlamış ve ikinci sınıf öğretmeni bir dal. Ona diyor ki bir dal öğretmen, diyor ki şimdi diyor birinci üniteyi çalışacağız. Birinci ünite. Arkadaşlar bakın unit yazılır. Unit one. Nasıl okunur? Bakın burada yazıyor. Unit one. Unit one demek birinci ünite demektir. Evet diyor Gizem, şimdi senle e, üniteler üzerinde çalışacağız diyor. Unit. Unut gitsin diyor eski bildiğin her şeyi. Unut gitsin. Unit. Yeni şeyler öğreneceğiz. Unit one. Birinci ünite demek. Unit one. Ve diyor ki önce sana kelimeleri öğreteceğim. Arkadaşlar İngilizce'de kelimeler words demek. Bakın word kelime demek. Words S S takısı gelince kelimeler oluyor. Ve bakın burada yazıyor. Bakın words demek kırmızıyla orijinali yazıyor. Ve mavi olarak yazdığım ise okunuşu. Bakın nasıl yazılıyor? Bakın W O R D S yazılır. Okunuşu words. Anlamı nedir? Kelimeler demek. Demek ki bir dalın ilk öğretmek istediği şey birinci ünitedeki words'lerdir. Evet değerli arkadaşlar, buraya kadar dinledikten sonra hemen gözünüzü kapatın veya bilgisayarı kapatın, cep telefonunu kapatın, sağ yukarıya bakın. Hemen gözünüzün önünde bir dalı canlandırın ve şöyle deyin. This is a bird. Bu bir kuştur. Unit one. Birinci ünite. Words, kelimeler. Words, kelimeler. Bu üç tane bilgiyi o fotoğraf üzerinde canlandırın zihninizde ve tekrarlayın. Ve böylece arkadaşlar o kitabın o bölümü hafızamıza detaylarıyla kodlanmış olacaktır. Peki acaba Bir Dal adlı öğretmen Gizem'e neler öğretiyor? Hangi kelimeleri bakalım.
Bakın hepimizin bayıldığı bir burada meyve, pardon sebze var. Limon. Bakın this is a, aa, Türkçe'ye de çok benziyor bakın. Biz nasıl okuyoruz? Limon. Peki onların okuyuşu nasıl? Bakın burada yazıyor. This is a lemon. Bu bir limondur. This is a lemon. This is a lemon. Evet bakın nedense Gizem'e bir dalın ilk öğrettiği kelime limon. Limon arkadaşlar ne yaparız? Salata, salatalara özellikle böyle sıkarız. Limonlu salataları falan çok lezzetli olur. Çorbaya da sıkılabilir. This is a lemon. Demek ki biz limon okuyoruz. İngilizler nasıl okuyor? Lemon. Bakın lemon. Yazılışı lemon, lemon. Okunuşu lemon, lemon. Unutmayalım, mavi olarak yazdığımız yerleri o şekilde okuyacaksınız. Okunuşunu yazdık. Bu bir limondur diyor. Tamam diyor, limonu çok severim. Hemen limonu ikiye bölüyor. Ve Gizem limonu yalıyor ama o içi gidiyor. Limon da ekşi olur bilirsiniz. Tamam diyor, canım biraz limondan sıkıldı, biraz radyo dinlemek istiyorum. Peki radyo nasıl söylenir diye soruyor bir dal öğretmene. Bir dal diyor ki radyoya bak diyor, senin yanında bir radyo var. Bu radyoya şöyle hitap edeceğiz. This is a radio. Bakın yine Türkçe'ye çok benziyor. Türkçe'de radyo diyoruz. İngilizler ne diyor? Radio, radio, radio. This is a radio. Bakın bu radyo çok güzel bir radyo, siyah beyaz. Gizem'in gizemli radyosu bu. Evet, Gizem'in gizemli radyosu. This is a radio demek bu bir radyodur demektir. This is arkadaşlar bu demek. İlerleyelim. Ve sonra bakın, evet, oynamaktan en çok hoşlandığınız arkadaşlar oyuncaklarınızdan birisi balon. Balon peki Türkçe'de nasıl söyleniyor? Türkçe'de zaten balon söyleniyor. İngilizce nasıl söylüyor bakalım. This is a balloon. Ha bakın çok benziyor yine. Şimdi biz balon diyoruz. Balon. Onlar balloon. Balloon. Blue mavi de demek bakın. Blue mavi demek. O ayrı tabii. This is a balloon diyor. Balloon. Buldum diyor. Ben buldum diyor. Balonu ben buldum. Balon benim. Balon benim diyor. Gizem onu keşfediyor. Ve şöyle diyor. This is a balloon. This is a balloon. Balonu balloon olarak okuyacağız. Ve sonra bakın ben peki diyor bir dal öğretmene soruyor. Acaba kitap nasıl söylenir? Bu bir kitaptır, nasıl söyleyebiliriz? Hemen bak burada böyle bir dal öğretmen bir bilgi veriyor ve diyor ki this is a book. This is a book. Kitaba bak. This is a book. Hani bakmaktan aklımıza gelebilir. This is a book. Bu bir kitaptır diyor. Bakın kitap da çok güzel bir kitap gerçekten de. Peki Gizem. Gizem nedir? Bir kızdır. Bu bir kızdır. Nasıl diyeceğiz arkadaşlar? Bakın burada yazıyor. This is a girl. This is a girl demek bu bir kızdır demektir. Gizem girl. Gizem girl. Evet arkadaşlar.
Lütfen bunların hepsini dinleyin, tekrarlayın. İsterseniz de yazın, iyice hafızamızda kalsın. Sonra kapatın telefonu, sağ yukarıya bakın, bu resmi hayal edin. Bir dal öğretmeni, Gizem'i, neler öğrendiğini ve hepsi bakın çok kolay zaten. This is a bird. Unit one. Words. This is a lemon. This is a radio. This is a balloon. This is a book. This is a girl. Bakın sayalım kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Anneniz size sekiz tane Türkçe cümle söyleyecek. Siz de bunun İngilizcesini söyleyeceksiniz. Anneniz size diyecek ki bu bir kuştur. Hemen cevap verin. This is a bird. Birinci ünite Unit one. Unit one. Kelimeler words, words. Bu bir limondur. This is a lemon. Bu bir balondur. This is a balloon. Bu bir radyodur. This is a radio. Bu bir kitaptır. This is a book. Bu bir kızdır. This is a girl. Ve böylece birinci sayfayı bütün detaylarıyla hafızamıza kodlamış olduk. Arkadaşlar bu sekiz cümle çok çok önemli. Lütfen bunu bir iki defa dinleyelim, hafızamıza alalım ve bunun videosunu oluşturup biz de paylaşalım. Hepinize başarılar.